Herkese
Selam arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz hep birlikte. Önümüzde birkaç nesne var. Bu nesneleri sırayla yani kütlelerini kaç gram olduklarını tahmin edeceğiz.
Gram.
Sonra da hassas terazimizden bunları kontrol edeceğiz. Cevabı en yakın çıkan kazanacak. En çok artısı olana da çok büyük ödül var.
Ne?
Ve onu videonun sonunda karar vereceğiz. Ve en çok eksisi olana da çok büyük kışkırtma, gün boyu kışkırtmamız olacak. O zaman hızlıca başlayalım.
Başlayalım. Evet.
İlk nesnemiz şöyle bir fincan arkadaşlar. Herkes bunu elinde tutacak ve kaç gram olduğunu tahmin edecek. Ben başlıyorum. Tamam. Kağıtlara yazıyoruz kaç gram tahmin ettiğimizi göstermeden.
<laughs>
Tamam, ben yazdım. Annem de yazdı, Ege de yazdı.
Tamam.
Aynı anda söylüyoruz. 3, 2, 1.
2, 1. 134.
125,
60,
<laughs>
125, 60 ve 135.
134. 134.
134. Bizim Ege ile çok yakın.
Hadi. 3.
Şimdi koyuyoruz. 165.
165.
Ege kazandı.
Ege kazandı.
Ne, sen kaç yaptın?
125. Şöyle gösterelim.
Woohoo! Artı tablosu nerede?
165 gram arkadaşlar. Birinci turumuzun kazananı Ege.
Artı tablosu.
Ege'ye bir artı yazıyoruz hemen. İkinci nesnemize geldiğimizde bakalım, ikinci nesnemiz bir portakal.
Mandalina sandım.
<laughs> Evet, annem tartma, yani elinde şey yapmaya başladı.
Tamam.
Tamam.
Çok zor lan tahmin etmesi.
Tamam. Yaz sen o sırada.
Ne yapıyorsun abla?
Bir dur Ege. Tamam. 3, 2, 1. 130,
98.
180.
98.
130, 180 ve 98. Bakalım kaçmış. Egeciğim koy bakalım. 192.
Oha. 180.
Ben kazandım.
Hayır, ben kazandım. <laughs>
Annem 180 ne?
Aa!
192 en yakın olanı kazandı. Şu an annemle Ege'nin bir artısı var. Benim 2 eksi gidiyor. Umarım sonumuz iyi olur.
Mantık olarak ne yaptım? Hemen söyleyeyim. Şimdi bunu aldım. Bu 165'ti. Sonra bunu 134'tü.
134'tü.
Bunu aldım. Bardaktan daha ağır. Bu 134'te bu da 160-170 olur dedim ortalama.
İyi düşünmüşsün.
Ve doğru çıktı.
Evet.
Bu daha mı kilolu ya?
Evet.
Bir sonraki nesnemiz ise cezvemiz
Daha ağır.
Cezve.
arkadaşlar. Şöyle bir boyutta cezve. Ben ilk başta başlıyorum. Tamam. Ben tahminimi yazacağım.
Burada bir kahve olsaydı da içeydik. Dur ya, çok zor.
Hızlı biraz.
Hadi 3, 2, 1. Yazsanıza.
Biz yazdık.
Yazdık bir.
Seni bekliyoruz.
Ha. Evet koyuyorum.
3.
2,
Bir söyleyelim.
Ne yapıyorsun lan? Ha, 3, 2, 1.
80.
87.
170.
Anne nasıl 170 olsun? Annem bir dakika. 80, 170 ve 87. Bizim Ege'yle gerçekten çok yakın. Şimdi koyuyoruz.
Ama 808 yazmışsın.
80 gram. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz ilk 70'ten çevirdiğim için şöyle yani gayet de belli.
Aa,
Oha!
Oha!
gördünüz mü? 170. Neredeyse yaklaşmışım.
Yaklaştı zaten.
166 gram arkadaşlar.
Oha!
<laughs>
Şöyle gösterelim. Gözükmeyecek pek ama. Annem 2 artı. Ben 3 eksi gidiyorum. Çok korkuyorum. Gün sonunda umarım kışkırtmayı ben yemem. Bir sonraki nesnemiz Egoş'un şöyle minik bir suluğu.
Yersin yersin. Benim.
Fakat bu normalde plastik olur. Plastikler hafif olmasına rağmen bu çok ağır.
Abla bu cam.
Cam mı bu?
Ama bu cam.
Evet, bu cam.
Üstünü kaplamışlar plastikle.
He. Bayağı ağır bir şey. Şimdi bakalım. Ben tahminimi yazıyorum.
Tamam. 3, 2, 1.
2, 1.
107.
150,
160.
107.
107, 160, 150. Benim annemle yakın bu sefer.
Oha!
Oo.
Oha.
Annem kazandı.
216 ben kazandım.
216 grammış arkadaşlar.
Sen matematik yapıyorsun.
Yani annemin şeyleri bittim. Çok iyi gerçekten tahmin yapıyor. Ege'nin şu an bir artısı, benim hiç artım yok. Annemin ise 3 artısı var. Annemizi tebrik ediyoruz.
Şimdiki tabak.
Şimdi sırada şöyle bir <laughs> ananaslı sunum tabağımız var.
Eyvallah.
Bu sefer ben yapacağım eminim.
Sunum mu?
Tamam. Ben tahminimi yazdım.
Ah çok su geldi. Ben ne bakıyor?
<laughs> Biz yazdık zaten.
Yazdık biz. 1, 2, 1.
3, 2, 1.
120.
75,
196.
196, bir dakika. 196, 75 ve 120. Tamam. 152.
Kim?
Ben
Nasıl sen?
120. 32 fark var. Sen 30, 96, 52, 62, 72, 82, 92, 40 fark, 42 fark var.
44.
Ya oğlum ya 7 fark var aramızda ya.
<laughs>
Benim 75, 76 fark. Annem şu an yani.
5'te 4 yap. Çok iyi. Ama nasıl ya? O kadar <laughs> ağır değil o.
Oh my god.
Şimdi şöyle bir ilaç gibi bir şeyimiz var.
İlaç. İlacı kim getirdi? Ne alaka ilaç?
Haydi.
Şöyle bir boyutta tam yazmıyor zaten. Ben bu sefer yapacağım için.
Tabii efendim.
Tamam.
Bakmayın ha.
Tamam, ben yazdım. 3.
Dur.
Tamam.
3, 2, 1.
2, 1. 70.
45.
89.
45 bu arada, siz çok abartmışsınız. Bakalım. 45, 70, 89.
70.
Aa!
Ya abi yeter yeter ya.
76. 76.
Anne bir daha seninle oyun oynamayacağım ben ya.
<laughs>
<laughs>
Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane artım var.
Şu tabloya bir bakar mısınız?
Şunu yapmadım kardeşim.
Benim eksiler mükemmel bu arada.
76.
Şimdiki ürünümüz ise nar ekşisi. Şu an canım çiğ köfte çekti bu arada bunu görünce.
Benim de ya.
Ama bunun normalde hani gramı falan burada yazıyor ama ben şu an görmedim. Ama gördüğünüz gibi yani bayağı kullanılmış.
Abla bir koklasana.
Şimdi ben bunu hayır.
Koklasana. Bakma.
Tamam. <coughs> Ben bu sefer artık yazacağım yani.
Oy.
Artık belki.
Hadi. 3, 2,
3, 2,
2, 1.
1.
1.
500.
550,
456. 456.
Oo, çok yakın.
456, 500, 550. Bakalım.
Yemin billah ben. Ya annem kazandı yine.
491. Ben! <laughs> 7, 8 farkla 500.
Arkadaşlar bunun gramı, bir susun.
Annem coşturdu.
Bunun gramı 491. Annem 500 yazmış.
Tebrik edebilirsiniz annenizi.
Tebrikler. El öpülesi.
<laughs> Mersi.
Harçlık var mı?
Otur. Siz bana vereceksiniz. Ben kazanıyorum.
<gasps> Bu gidişle kışkırtma bana yapılacak.
<laughs> Evet. Şuna bir bakar mısınız? Adanın gerçekten inanılmaz performansı. Bir tane artısı yok.
<laughs> Bu sefer artı olacak. Ay ne bileyim ben, sen çok iyi yapıyorsun. Şimdi bunu yapıyoruz. Artık şöyle bir.
Bu son bu arada.
Evet, bu son ürünümüz.
Biz uyuyacağız şimdi.
Evet.
Tamam. Allah bir şey yazacağım ama ya çok abartı olacak ya çok düşük olacak.
Ne var oğlum bunun içinde? Kesin köfte vardır.
Bu arada o bir tupper fakat içinde de bir şey var yani. Ne olduğunu
Köfte
Hadi oğlum.
bilmiyorum.
köfte.
Kurabiye.
Köfte mi? Tamam.
Zaten oyunun galibi belli. Onlar kendi aralarında çekişsinler.
Ay inşallah bu sefer çok şey.
Hadi. 3, 2, 1, 59.
320.
Oha! 59 yazdı.
Ay inşallah Ege kazanmaz.
Oha.
%50.
Annem yine annem yine annem yine annem.
<laughs> Gördüğünüz gibi sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 nesneden sadece bir tanesine yaklaşamamışım.
Hadi bir tane de bundan yapalım.
Hayır artık.
Arkadaşlar şöyle ben en sonki listemizi sizlere bir göstermek istiyorum.
<laughs>
Ege sadece en baştakinde bir tane doğru bilmiş. Diğer hepsi sıfır. Ben hiçbirinde bilememişim.
<laughs> Annem.
Annem sadece en baştakinde bilememiş. Diğer hepsinde bilmiş. Bu durumda
Kazanan annem.
kazananımız annem ve kışkırtma yiyecek olan benim. Şimdi hep birlikte anneme olan ödülü belirliyoruz. Bence öpücük.
En güzel hediye bana öpücük.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Egoş.
Abone ol, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.